Taş gedik. Taşı koymak için gediğine çıktığım tüm yollarda hiç gedik bulamadım. Taşım kaldı elimde. Gedik zannettiklerim taşladı beni gedik diye. Kısasa kısas taşlandım, haşlandım. Taşlarken, taşlanırken yoruldum, kahroldum, kan revan içinde kaldım. Taş, gedik buluşmadı. Halim bana yakışmadı. Taşı attım elimden. Sevgi oldum kalbimden. Sevgiyle saydım insanı, saygıyla paylaştım duygularımı. Başladım kendimi taşlamaya, özgün bir şekilde haşlamaya. Ne çok hatam varmış anladım. Hatalarımı hiç yakıştıramadım. Söz verdim kendime. Uğraşmayacaktım hiç kimseyle. Hatalar varken benliğimde, taş atmak gediklere neyime? 24 Kasım 2008 İzmir. Mehmet Çoban.